Selam arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Videoyu dondurdum çünkü şarjım bitmişti o videoda. Orada en son yakalanmıştık. Bir dakika. Heh, orada bildiğiniz gibi en son yakalanmıştık. Ee, kediyi kurtar diyor bize. Ee, ben YouTube'dan bir iki video izledim ve nasıl kurtulacağını anladım gibi. Ee, odasını falan bilmiyorum ama inceleyeceğiz. Nerede olduğunu biliyorum. Sadece hangi dolapta olduğunu biliyorum. Odasını bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmiyordum zaten. Ee, yine bilmiyorum. Hemen oyuna geçtik farkındaysanız. Çünkü hemen böyle bir, bir, bir sürü bölüm olmasını istiyorum bu videoda. Şimdi şunu alıyoruz. Şunu alıyorduk. Kırmızı anahtarı biz neden alamıyoruz? Uy. İçeriden almamız lazım. O zaman içeride kırmızı anahtar var çünkü. Şuradan kırmızı anahtarımızı alalım. Hayır. Oh, saklandık. Tamam, güzel. Okey, iyiyiz. Şurada levye var. Levyeyi alalım. Pense falan ihtiyacımız yok. Şunu da alalım. Okey, ihtiyacımız olan her şeyi aldık şu an. Yukarı çıkacağız. Şuradan. Bir keresinde müzik hoca odası, odasına gittik biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz daha doğrusu? Bir keresinde müzik odasına gitmiştik, odasına. O odayı bulmaya çalışacağız şimdi. Eğer o odayı bulursak uf yeah yani. Dışarı çıkıyor şimdi. Burası değil. Buradan. Şu mu? Abi bu da değil, yok. Şu mu? Değil. Bu mu? Abi nerede? Gerekirse bütün kapıları açarım. Müzik, müzik, müzik odası bana lazım. O kadın eve dönmeden müzik odası bana lazım.
Müzik odası. Hah, bulduk. Şimdi bu odadan şöyle dönüyoruz. Hah, bu oda. Ve kedi. Kaçıyoruz. Huhu. Kaçtık. Herkese selamlar çok sevgili FNAF izleyicilerim. Ee, bu silinmiş videonun devamı. Daha doğrusu birleştireceğim. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir. En son yakalanmıştık. Pasta şeyindeydik. Ben YouTube'dan birkaç video izledim ve nasıl olacağını azıcık anladım. Şimdi deneyeceğim. Ee, aslında onun bugün doğum günü sayın hocamızın ve hocamızın doğum günü mumuna fişek ekeceğiz. Üflediğinde yani. Fişek fırlayacak.
Yummy, yummy, yummy.
Gördüğünüz gibi orada fişek var. Hızlıca hemen içeri girip fişeği almalıyız. Sesi biraz kısalım. Heh. Alttan da gelsin. Heh. Tamam, şu an gayet iyiyiz. Gidiyoruz. Nereye koyduğunu da gördük. Ben şey düşünüyorum şu an. Fişek beyaz ve mumun şekilli olması lazım. Fark etmemesi için. O şekli nasıl yapacağız? Onu merak ediyorum. İnşallah bir şey buluruz. Umarım bir şey buluruz. Bu da arkadaşlar elimizde gördüğünüz şu an fişek. Şimdi dikeceğiz oraya. Diktik. Aha. Bant. Bant var.
Time to party.
Beni görmemesi lazım. Ben kaçıyorum.
Time to party.
Oh be, kaçtık. Şimdi buradan yavaşça onu izleyeceğiz. Bakın arkada gözüküyoruz.
Happy birthday to me, la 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 la.
Ve mumu yaktı.
Happy birthday to me, la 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 la.
Saça bakın ya. <laughs> Çok komik. Komik, çok komik. Şimdi hemen üçüncü şeyi de yapalım. Zaten kaç dakika olmuş? İki dakika olmuş. Hemen üçüncü bölümü de yaparız. Bir dakika, bunu anlamadım. Ana menüye gidip görseline bakacağım. Görselinden belki anlarım. Bir dakika. Oturdu, televizyonunu izliyor yine.
This will always be my favorite show.
Yine mi televizyonunu kıracağız? Yine mi tele- televizyonunu kıracağız? Allah beni görmesin. Allah. Şimdi bir yerlerden çekiç bulmalıyız. O çekici bulmalıyız. Yoksa berbat olacağız. Burada oturuyordu galiba. Değil. Yok, burası değil. Burada oturuyordu. Burası da değil. Aa, önümde.
Are you doing in my house, little?
Aa. Şu an çok korktum. Eve gidelim şimdi. Evden bakalım görselinde ne yapacağımızı anlarız belki. <coughs> Pardon. Ee, böcek bulmalıymışız. Bir dakika. Tamam. Şu an iyiyiz. Gidiyoruz. Ben şimdi çıktım girdim, bir telefonda şarj sıkıntısı oldu. Hemen geri döndüm. Tekrar başlayacağız. Ben yarım saattir düşünüyorum acaba nasıl olur diye. Şu böcekten de anladım. Ee, belki kullanacağı bir eşyadan yapabiliriz. Televizyonun üstüne koysak anlamsız gelirdi. Ee, hatırlıyorsanız bir tane kitap odası vardı. Kitap okuduğu, işte kahve içtiği falan. O odada koyabiliriz belki olursa. İnşallah olur. Umarım olur. İnşallah yani. <laughs> Şimdi ben sizi donduracağım.
This will always be my favorite show.
Sonra tekrar veya dondurmayayım. Allah on beş kaldı. Hızlı yapmam lazım. Yukarı. Yukarı çıkalım.
Çünkü böceğin yerinde hatırlamaya çalıştım. Böceğin yerinde hatırlıyorum.
What should I wear to the masquerade party?
Kediyi bulduğumuz yerin oradaydı. Kediyi bulduğumuz bölgenin oradaydı.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
O yüzden orayı da iyi bir şekilde hatırlayabiliyorum. Buradaki eldivenleri alalım. İşimize yarayacak. Okey, kitap okuyor. Sıkıntı yok bizim için kitap okumasında. Ee, şimdi bu oda da odaya açılıyor. Şu oda nereye? Bu oda da bu odaya açılıyor. Aa, yukarı geliyor. Hayır. Benim o odayı acil bulmam lazım. Ve buldum. İşte burası. Gelme. Gelme. Aldım. Tamam. Allah.
I will make sure you'll never bother me again.
Çömel. Huh.
Stay out of my house, you little brat.
Ay korktum. Ay. Hangi odaya koyacaktık ya? Odaya girdi. Arıyoruz. Aha bu oda. Ee, kahvesinin üstü. Olabilir.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Koyduk kitabın arasına. Uuu. Kaçıyoruz. Oldu tamam okey. Huh, başardık. Bunu da başardık. Burayı çömelelim. Sadece onu izleyelim. Odaya gidiyor, odaya gidiyor, odaya gidiyor, odaya. Gidiyor.
Ve girdi. Plan tıkır tıkır işliyor. Hadi, hadi, hadi. O yengeç. O yengeç.
What on earth is that on my face?
Tata ha ha.
Oh, get it off me!
Kazandık arkadaşlar.
Get it off now!
Sayın hocamızı gıcık ettik. Onun verdiği silleler bizi işlemedi. Hadi. Tamam. Evet, bu bölümde burada sonuna geldik. Ee, beğeniyorsanız beğenmeyi ve e, bu kanalı bütün videolarını izliyorsanız ve beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.